Arkadaşlar herkese hoş geldi. Minecraft Modlu Survival'ın ikinci bölümüyle karşınızda bulunmaktayız. Yine yanımda Ömer var. En son hatırlarsanız burada kalmıştık. Yani yerin altına girdik. Biraz gündüzü beklemek için yukarımızda bir köy vardı. Şöyle göstereyim haritadan. Yukarıda bir köy vardı arkadaşlar. Oraya çıkmaya çalışacağız bu bölüm. Yani ilk bölüm çok da kötü başlamadık. Bir an böyle hazırlıksız yakalandık sadece. Hızlıca aşağı girmek zorunda kaldık. Gördüğünüz üzere ilk bölümde tank falan vardı böyle zombinin. Vuruyoruz geri gitmedi. Yani sıkıntı yaşamayalım diye aşağı girdik. Ömer hocam burada bir maden kazmış. Aşağı inelim. Hocam sen bayağı kazmışsın. Oo, maden bulmuşsun sen.
Aynen demir falan buldum.
Abi bir dakika. Dur dur burada bir şey var. Dur bakayım. Şu bronz baltayla vurayım ya. Gel bakayım iskele. Kaç abi kaç. üç tane kaç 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 kaç. Nasıl çıkacağız? Abi sen kal, ben kaçıyorum. <laughs> Gel abi gel.
Bu zekiliktir.
Bu ne o? Bu ne abi ya?
Sen kendini kurtarıyorsun. Ayıp sana.
Yok abi sen estağfurullah abi, seni de kurtarmaya çalıştık da olmadı. Kömür buldun mu aga?
Buldum buldum.
Kömür bulduysan bir meşale yap da bir aydınlanalım ya. Bu arada sabah olmuştur. Şu bronzlarımız en son buradaydı. Bunları alalım artık, bir çıkalım ya dışarı.
Demirleri ısıtmak mı?
Demirleri köyde ısıtırız olmazsa ya. Köye çıkarsak orada ısıtalım.
Tamam.
Şimdi şöyle yapayım, sana da yol yapayım. Dur geri kaç. Ha, tamam geliyor zaten. Şuradan bir açalım. Oy günaydın günaydın. Abi sen gelme ya, biz seni istemiyoruz.
Yakışıyor mu böyle şeyler?
Yakışıyor mu? Arkadaşlar şunun güzelliğine bakar mısınız? Efsane duruyor yukarısı ya. Işıklı mışıklı.
Ben nasıl çıkacağım?
Harbi harika duruyor. Oraya çıkmak için bence ufak böyle bir odun keselim. Zaten hızlı kesiyoruz ağaçları. Yani daha gerçekçi olmuş açıkçası. Şöyle kökten vuruyor. Hepsi düşüyor yani mantıksal olarak. Bunlardan şey yaparız. Tahta yaparız. Direkt yukarı blok blok koyar koyar çıkarız. Ne diyorsun hoca?
Okey. Biraz zorlanıyoruz ama.
Ya sıkıntı yok baba ama gelişmek için ya. Çok da uzak değil herhalde ya. Gel. Gel kaçalım hatta gel.
Geliyorum.
Gel hocam. Ben karşıya geçtim. Gündüz olması beni sevindirdi açıkçası arkadaşlar. İlk bölüm çok zorlanmıştık ama bakalım bu bölüm rahat edersek biraz daha keşife devam edebiliriz. Ama like'larınızı hocam unutmadan videoyu beğenip kanala abone de olmayı unutmayın arkadaşlar.
Bak burada boş bir arazi var.
Şimdi aynen boş bir arazi var orada, baya güzel. Bakayım hatta haritaya. Evet baya bir boş bir arazi var önümüzde, güzel. Gel aga buradan çıkmaya başlayalım bence. Şöyle ben bir şunları bir çevireyim. yirmi sekiz tane buradan. Şundan da bir on bir tane çevireyim. kırk dört tane de buradan yapalım. Olmazsa yetmezse yukarı çıkana kadar yaparız. Geyik etlerimizi yiyelim.
Merdiven tarzı çıksak mı acaba?
Ne abi?
Merdiven tarzı çıksak mı diyorum.
Nasıl yani? Ha şey mi? Şöyle mi diyorsun?
Çok uğraştırır.
Çok dolandırır ama. Direkt dik çıkalım ya şöyle aynen. Sen de yetmezse kütük. Oğlum öyle şey yaparsan çok uzar bu.
Bir şey olmaz ya. En azından aşağı inip çıkmamız şey olmaz.
Yok oğlum aşağıda direkt su var, atlarız suya ya. Bak burada yanımızda su var ya baya.
Yani
Şimdi uzamasın hocam o kadar çıkmakla kim uğraşacak ya. Hocam çevre güzelmiş bu arada. Etrafımız temiz. kırk dörde geçeyim. Şöyle bir, şöyle bir. Hocam çık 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 çık. Yaklaşıyoruz, çok yaklaşıyoruz. Şu an var çok merak ettim oraya ya. Harbiden acaba ne var? Bu arada bizim böyle bir kalkan yapsak iyi olur.
Köy var.
Çok fazla şey yaratık falan oluyor ya. Uy hocam çok güzel. Burası bayağı iyi hocam.
Oo, bayağı iyiymiş la.
Çok renkli ve güzel duruyor şu an. Arkadaşlar şöyle bir geçeyim. Şundan bir tane kırayım şunu. Oy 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 oy. Oy köylü hocam. Kütüphaneciymiş bu. Ne veriyorsun ama büyülü ne veriyorsun? Serpent Charmer. Alex mod'dan gelmiş arkadaşlar bu. Hocam yukarısı var ya on numaraymış bu arada harbiden. Şurada bir varil mi var? Oy aha burada kömür var.
Tamam kardeşim.
Çok güzel. Çiğ balık buldum. Güzel. Şu üstümdeki gereksiz şeyleri atayım.
Sana demir kask yap.
Oo eyvallah hocam. Demir kask güzeldir.
Aslında buradaki bazı şeyleri alabiliriz.
Evet. Biraz yağma yapabiliriz hocam. Her zamanki gibi köylüleri yağmalayalım. Aha şurada şey var. Saman balyası var. Ver abi sen şunu. Güzel. Bunların şeyleri de büyümüş.
Bayağı tasarımı falan çok güzel.
Arkadaşlar çok iyi değil mi ya? Baksanıza. Gökyüzünde köy abi. Çok iyi yapmışlar. Burada bir şey yok. Ömer hocam dolaşıyor.
Ve bayağı da büyükmüş.
Bayağı aynen büyükmüş. Sen büyük ve bayağı çeşitli köylü var, farkında mısın? Çiftçisinden tut kütüphanecisi bak burada şey var mesela. Rahip var. Demir kazma mı buldun? Vay hocam çok iyi. Vay vay abim benim. Sinan Engin hocam bu oyunu oynuyor ya.
Sana da demir kazma buldum şimdi.
Burada bir şeyler var mı arkadaşlar? Daha demin varil vardı ya hani. Varil varsa. Sen neysin? Haritacı var abi. Bu ne? Sen bütün sandıkları yağmalamışsın abi. Nasıl olacak be o?
Sana topluyorum oğlum, sana vereceğim.
Oy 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 oy. Hocam çok güzel, çok tatlıymış ya. Harbi bu köy güzelmiş. Şöyle bir girelim. Burada ne varmış?
Yaşanır burada hocam.
Meşe fidanları varmış. Meşe fidanlarını ben de atayım arkadaşlar. Ne oldu abi öyle? Aa yatak yatak. Yatağı unutmadan al kanka, bir tane yatak al.
Hocam elmas buldum üç tane. Hayırlı olsun.
Silah ustası demir kılıç satıyor. Vay. Ve işsiz köylü de var.
Hocam elmas buldum.
Oy hocam elmasımızı da, ilk elmasımızı ikinci bölümden bulduk. Çok iyi. Ya ben geziyorum abi, köyü geziyorum bildiğin ya. Burada meşe sen almışsın abi her şeyi ya.
Sen gez, ben yağmalıyorum.
Sen yağmalıyorsun abi. Biz geziyoruz şöyle bir. Bakı, bakınıyorum öyle, karar veremedim. Buğday şeyleri var arkadaşlar. Şunları alalım. Siyah yün var. Almaya gerek yok bunları. Sende ne var? Sende bir şey yok. Sen necisin abi? Kasap. Abi bir şey söyleyeyim mi? Çok çeşitli köylüler var burada ya. Böyle düşmeyek de.
Şimdi şöyle. Bu köyü ben çok beğendim bu arada hocam. Bu mod harbiden güzelmiş. Ve işimize de yaradı. Bayağı bir gelişmemize yardımcı oldu. Loot topladık. Bu ne abi ya? Burada oturup gökyüzünü mü izliyorlar bunlar? Çok iyi yapmışlar bu arada harbiden.
Dur birini intihara zorluyor.
Sen neredesin bu arada hocam? Dur bakayım.
Yemekler buldum, onları pişiriyorum. Paylaşacağız onları sonra.
Oo çok iyi hocam. Yani bu
Sana gel demir kazma da buldum.
geleyim abi.
Dur şu köylüyü intihara zorluyor.
Köylüler var. Bu ne abi? Havuç. Güzel abi, havuç olsun. Havuç alalım. Bir dakika, buranın kapısı. Heh. Hocam bir şey söyleyeyim mi? Ev dekorasyonu da çok güzel buranın. Ben çok hoşuma gitti yani. Burada bir lav var. Alet geliştirici masası var. Çok güzel.
Hocam al sen bunu.
Vay hocam. Yolla. Ne attın? Heh.
Demir pantolon attım.
Oy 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 oy.
Elmasları da sana attım.
Hocam hepsini bana atma. Sende de bir demir kask ya da demir pantolon olsun ya.
Bende var var. Kask var. Demir kazma da var.
Tamam. Elmas. Oy, demir kazmamız hayırlı olsun arkadaşlar. Taş baltamızı, neyse bronz balta kullanalım. Bir tane şöyle bir düzen verelim hocam.
Sana şurada bir yerde maden fırını vardı ama.
Maden fırını mı? O varsa onu alalım.
Bak bunu alalım. Bunu alalım mı?
Alalım mı? Al al alalım ya.
İşimize yarar. Bir şey bulursak.
Yararsa alalım aynen.
Netherite.
İşimize yararsa alalım. Ben üstümdeki şöyle bir gereksiz şeyleri bir sandığa atayım.
Bu Netherite.
Aynen. Mesela ne atayım hocam? Şuradan buğdayları atayım. Gereksiz değil aslında buğday da. Bronzu koyayım. Bronz yanımda kalsın şimdilik. Şu zırhı atayım. Bu kitabı atayım. Tahta baltayı yolla abi. Başka da bir şey yok herhalde. Aynen. Şimdi şurada bir crafting table vardı. Şuradan bir geleyim. Ekmek yapayım biraz. beş tane ekmeğim var. Güzel.
yedi buğday attım. Onları da çevirsene.
Ver hocam, onları da çevirelim. sekiz tane. iki tane daha ekmek. Al hocam şöyle dört tane ekmek atayım sana, gel. Biraz iyi oldu ya, yemek konusunda iyi, iyi oldu. Zırhımız da bir tık iyi oldu ya, baksana. üç tane de elmas bulduk hocam. Çok iyi.
yirmi tane de demir var. Onları daha ısıtmadık.
yirmi tane demirim var. Oy, bence var ya biz bugün bu, bu gece bu, bu köyde kalalım abi.
Madende bulmuştum.
Ne diyorsun? Zaten akşam oluyor.
Olur diyor.
Buraya zombi spawn olmaz herhalde. Çünkü ışıklı ya etraf. Yaratık spawn olacağını sanmıyorum.
Bunlar niye burada toplanmış? İntihara kalkış herhalde biri.
Ne yapıyor abi? Kimin kellesi?
Biri intihar edecek herhalde.
Ne yapıyorsunuz abi? Aşk mı yaşıyorsunuz burada ya? Gökyüzünde aşk yaşıyorlar abi. <laughs> Adamlar milletin hayal kurup şey yap.
Dayı ben bu çiftçiyi sevmedim. Atıyorum ben buna iş.
At abi bırak ya. Git abi sen. Git. Ya da kalsın abi ya da çiftçi ne yapsın abi. Abi ne yaptın? Hop, altmış bir yedi öldü. Oy düşüyordum az daha.
Öldü mü? Nasıl öldü lan? Yaşar diye düşündüm.
Nasıl ölür abi ya? O kadar yüksekten ölüyorsanız oynamayın yani. <laughs> Evet hocam. Köy çok güzel arkadaşlar. Yeni yani bizim için de böyle modlar görmek çok hoşumuza gitti. Burada ne var? Örsü alalım mı?
Gümüş alalım. Al al al.
Örsü alalım ya. Örsle eğer ev yaparsak ya da ev bulabilirsek bu oyunda takılırız. Bu arada ben şu buğdayları alayım arkadaşlar. Şunlardan ekmek mekmek yaparız. İyi olur. Vay hocam. Bir Akdeniz akşamları çal be.
Ben anlamam ya.
Yalnız düşecek gibi oldum bu arada var ya. Çok sıkıntılı şu an. Topladığım yer. Adamlar buğdayları öyle bir yere koymuşlar ki. Hani diyor ki gel diyor düş diyor.
Sen düşesin diye koymuştun.
Aynen gel diyor düş diyor yani. Şunu da alayım.
Bu kitapları alsam mı acaba?
yirmi dört tane şey topladım. Artıcılık masasına gerek yok herhalde değil mi? Yok ya, bunu almaya gerek yok hocam. O kitaplı alalım mı?
Ben de onu diyorum işte, kitapları toplayalım.
Kitap kitap alalım ya, alalım abi. Sizi var ya güzel bir sömürdük yani. Biz burayı bir güzel bir sömürdük yani. yirmi bir kitap topla abi. Kitaplardan şey yaparız ya. İşimize yarar yani bence.
Oğlum harbi buğdayları öyle bir yere koymuşlar ki.
Oğlum ya ne diyorum sana? Bir şey yapsan <laughs> bir adım ileri gitsen düşeceksin. <laughs> Öleceksin sonra. Çok sıkıntılı yere koymuşlar. Evet, yatak aldın mı kanka? Bende bir tane yatak var. Köylülerin evinden aldım.
Almadım da dur bir dakika.
İyi oldu ya. Şöyle şunları da toplayayım arkadaşlar.
Burada iksir masası var, onu da alıyorum.
Oo. Tertemiz abi. Bayağı bir sömürge yaptık. Buraya bakmıştık. Aynen buraya atmıştım hatta bazı şeyleri. Şimdi şu tohumları da atayım, elli sekiz tane. Crafting table'ın var mı abi? Şimdi koymakla uğraşamayacağım. Uyuyalım mı istersen? Bir uyuyalım bence.
Yatakta almadım bir dakika.
Yatak Allah Allah, yatak önemli ya. Bir tane yatak kaptım ben kendime. Neyse arkadaşlar şöyle bir crafting table bir koyayım. Buradan ben bir buğday yapayım. on bir ekmek. Güzel abi. Havucumuz da var. Elmamız var. İki tane zümrütüm var.
Elmasım da var hocam.
Bronz balta da bu arada hoşuma gitti. Aynı ama güzel duruyor. Görünümü falan şey de hoş duruyor. Hocam neyiz biz böyle be? Uyuyoruz mu? Hadi uyuyalım.
Uyu.
Gökyüzünde uyuyacağız ha. Çok iyi abi. Evet, ikinci günden bayağı geliştik arkadaşlar. Şunu da alayım. Yani iyi şey topladık.
Fena.
İyi malzeme topladık. üç elması şimdilik kullanmayacağım. Kalsın kenardan. Şimdi bizim su birikintisi bulmamız lazım aşağı atlamamız için abi.
İyi. Bak tam olarak şu tarafta var.
Var mı? Varsa oradan bir aşağı atlayalım abi bir blok.
Çıktığımız yer tarafından.
Bir blok bile olsa atlayalım abi.
Kardeşim görüyorsun suyu.
Oy! Hazır mısın hocam?
Beni itme de bir, bir dakika gel buradan atlayalım.
Atlayalım, ondan sonra da videoyu kapatalım hadi.
Bakayım abi.
<chuckles> Sana yapmadım mı? <chuckles> Sıfat.
Ben ben sana düşündüm bu arada, biliyor musun? Hadi hocam. Hadi.
Bak bir küfür ederim sana var ya, nefes alamazsın ha.
Eyvallah.
Ayıp sana birader.
<laughs> Geliyorum abi. Hoppala hocam.
İskelet hopluyor ya.
Yürü lan buradan hocam. Yalnız bu köy çok güzeldi. Çok hoşuma gitti. Şurada bir creeper var, dikkat et. Çok güzel de lootlandık arkadaşlar. Şöyle az ilerleyelim. Ne oluyoruz abi? Hayırdır abi? Hayırdır abi? Önümüzde başka şeyler var mı? Bakıyorum. Şu anlık sadece şey gözüküyor. Bu köy gözüküyor. İlerle. Rakun mu abi? Rakun! Abi çok çok güzel. Hayvan modu bile güzel bu arada. Sen git abi, sen git. Tamam. Şimdi ben çok ormana girmek istemiyorum. Onun için şöyle gidelim ya. Gel. Şu kısımdan. Bu ne abi? Oğlum etrafta farklı farklı hayvanlar var.
Bayır domuzu.
Bayır domuzu. Tamam, bunu da kestin. Çok. Oy, kuşların güzelliğine bak. Abi bir insan bu kadar mı? Bu kadar bir şey olur ya. Biz burada güzel yemek.
Yemek kardeşim yemek.
Bir dakika. Ben bir şeyler görüyorum haritada. Diyor ki eğer diyor şöyle giderseniz diyor önünüze bir şey çıkacak diyor arkadaşlar. Şunu gördünüz mü? Şurada sanırım bir şeyler var. Güzel. Aha. Aha.
Aha. Aha.
Aha.
La lanetli yer.
Abi lanetli yer. Her yerde görmüşsünüzdür. Ano gel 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 gel. Bir şeyler var abi, gel gel gel. Bu ne abi?
Mezarlığa benziyor.
Uy hocam. Çok farklı yerler var bu arada. Oy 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 oy. Bakayım abi. Dur hiç girme girme. İki, olmazsa bir sonraki bölüm girelim.
Pek de bir şey yok aslında.
Pek de bir şey yok mu? Belki çıkar be hocam. İkinci bölüm keşfetmek istiyorum. Arkadaşlar biz bölümümüzü burada bitirelim. İkinci böl-, e, bölüm o köye gittik ve bayağı bir geliştik, lootlandık. Elmas falan bile bulduk yani. Bir sonraki bölümde buraya girmeyi düşünüyoruz. Hatta yanında bir de kule var. Belki ilk katları yağmalarız. Bir tık gelişiriz, sonra kaçarız. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.